Merhabalar arkadaşlar, ben Aslan. Bugün Dur0nk'la Terminator D K'ya Deathcraft iki giriyoruz.
Merhaba.
Deathcraft iki girmiyoruz aslında. Yani onun haritasını giriyoruz. Left four Dead ikide.
O bize giriyor.
Zaten çekiyoruz. <laughs> Biraz öyle. Değişik modlar yükledik. Karakterlerimiz böyle Minecraft karakteri olarak gözüküyor. İlginç bir mod. Böyle giriş ekranı böyle. Şu zombinin tipi çok uymamış mı? Yani şey gibi. Tam o adam baltayı oraya fırlatmış. Etmiş onu, ona bakıyor gibi. Çok güzel gözüküyor. Sanırım bir tane web sitesi var. Bak Left four Dead Maps yazıyor ya aşağıda. Sanırım o siteden. Böyle bir site var. O site için yüklemiş. Aha, bu Herobrine değil mi?
Hayır, normal Steve o.
Aa, sandık açtı Steve. Geri kapandı. Aa, zombiler geliyor. Steve <laughs> kapı koydu. <laughs> Metal kapı. Kıramasınlar diye.
Metal mi? Demir kapı olmasın?
Aa, demir kapı işte. Sonra ona bastı. Oradan gitti. Sanırım biz Steve'in peşinden gitmeye çalışacağız.
Ha.
Looks like we're walking then.
T V'lerde.
Come on.
Şarkı güzelmiş.
Minecraft.
Baltamı alıyorum. Altın elmamızı <laughs> alalım. Ha dur. Ha, maşet buldum.
Ah, will you knock it off?
Işığa gerek yokmuş bu arada. El fenerini kapatalım. <laughs>
Allah Allah. Ben açıyorum sen kapatıyorsun. Ben açıyorum sen kapatıyorsun.
Oha, kapıyı kırdık. Oo, zırh var. Alamıyoruz mu zırh? Giyerdik. <laughs> Havaya niye zıpladı? Aa, Peter. Tamam, beni çekiyor. Enderman. Köpek. Aha, burası. Steve'in girdiği yer değil mi?
Evet. Düğme bak şurada.
Steve buradan gitmiş. Buraya girmiş. İyi de buraya nasıl girmiş? Burası kapalı.
Yo, Aslı.
Look out!
Aslında kapalı değil.
What the hell?
<laughs> Gidiş yok.
Buraya gidince sen bunu bilmiyorsun herhalde.
Neyi?
Bunun yukarısında şey var. Açıklık var.
Sadece tren giderken o zaman geçebiliyoruz.
Jesus H. Christ, am I?
Aslı bak bak. Burada kim yatıyor?
Aa, Elis. Aga be. Elmas zırhlı zombiler daha zor ölüyor bak. Gerçekçi yapmışlar. Jacuzzi var lan, çok iyi. Ne oluyor yukarıda?
Yok bir şey.
Basınç plakası çalışıp duruyor. Ne oluyor? Ha, bu şey değil mi? Ünlü Minecraft oyuncusu.
Anam. Bana geldi.
Nerede? Oha. Dur, sen nasıl gittin oraya?
Sen neredesin?
Camdan çıkmıştım en son. Gittim ben.
Olamzı. Evet, ben yolu bulmayı başardım. Benim sayemde yolu bulduk.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Lan lan lan. Hayır. Enderman. Lan Francis korusana beni. Lan köpek. Lan Francis ölmemi izliyor. Amık Francis'i. Kurtarmadı beni ya. Resmen ölmemi izledi. Ekmek buldum. <laughs> Ekmek yedim, canım doldu. Aa, oha, slime öldükten sonra hareket etmeye devam ediyor. Lan. Öldü. Francis kafasına bir sıktı. Aa, pembeli bir tane Minecraft oyuncusu. Hunter var burada. Smoker da var.
İyi misin orada?
Hayır değilim. Zombiler bana kapının dışından vuruyor. Lan Francis enayileri. Lan sana niye yardım etmiyorlar? İki kişisiniz enayiler.
Mal mal.
Birisi bana yardım ederken diğeri de sana edebilirdi. Gel gezelim, belki can buluruz. Aha, villager buldum. Pek korkmuşa benzemiyor açıkçası. Yukarı tırmanamıyorum onun yüzünden. Köpek. Köpek villager. Oha, Nyan Cat'i yapmışlar.
Oh shit. Here we go again.
Arkan.
Aa. Jockey'nin ne işi var arkamda?
If I'm gonna make it.
I think I'm going home in a box.
Lan. <laughs> Lan. O ne, dur. Versene bana bir. Bana bir... O ne ya o?
Bak bak.
Elinde tutarken kafana giyiyormuşsun gibi gözüküyordu.
Ne?
Bunu ne yapacağız ki?
Weapons here!
Çıkışa geldik.
I'm gonna die.
İlk başta bir etrafı bir bakınalım bir.
Boş ver, çıkalım güvenli odaya.
Weapons here.
Başka bir şey olduğunu pek zannetmiyorum. Hunter geldi kafama. Uuu, yüksekten düştüm. Uuu sesi çıktı.
Çabuk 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 çabuk.
We should heal up.
Oo!
Kapat kapıyı.
Killer!
Charger girdi, fark etmedin mi?
<laughs>
Odanın içine can alacakken <laughs> sonra kapıyı kapattı. Sonra neden olmuyor ya diye arkanı döndü.
Aslında gördüm de belki can var yerde.
Sağlık paketi var. Amık Fransis'ine basalım şunu.
I know we gotta move, but I got.
Enayi Fransis'e basalım şu canı. Sen o maskeyi nasıl taktın ya kafana?
Takmadım ki.
Ben de kafana takmışsın olarak gözüküyor.
Envanterim yok mu? Tamam ben madene indim.
Ha, klasik maden sesimiz de çaldığına göre. Sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Attığım çoğu video telif hakkı yiyor.
Bak bak bak. Kırıyorum ben bunu.
<laughs> Kolay gelsin. Aha at at.
Eyvallah eyvallah.
At şeyi çıkmadı ya. At zırhı istiyordum.
Ben de alayım mı?
İçimde çok kötü bir his var. Creeper gelecek diye.
Aslı. <laughs> Eee cadı sesi var desem.
Tavuk var yani.
Tavuk mu?
Evet, tavuk olarak gözüküyor. Cadı.
Ben şuradan demir kazacağım.
Demir kap, demir set yapalım.
Witch!
Oo, en çok korktuğum. Oo, hayır. Lan tavuğu, tavuğu niye kızdırdın?
Tavuk nereye gitti?
Tavuk yok oldu. Diril.
Come on, get up.
Al bakayım. Ka e, şapkanda duruyor orada. Aa, zombilerin bazıları lava düşmüş, yanıyorlar. Eyvah boomer.
Got it!
Tamam.
Oo, burası bayağı kalabalık. Parti var burada. Oha, benim pink ne bu? Aa, bu şey değil mi? LoL'de ben. Ho, T N T. Oraya koy. Şunu tamam. Patlatıyoruz. Çık çık çık.
Ha?
Ha, bir şey olmadı tamam. Arkam bende güvende.
Down the stairs.
Pink'ten
Yok.
I hate stairs.
Oha, parlıyor.
nasıl öldürdün?
Çok güzel lan. Keşke redstone'lar hep böyle olsa. Hep yani dokunmamıza gerek kalmadan parlasa. O kadar korkutucu bir hava veriyor ki bu. Aa! Cadı var. Can aldım.
Siz neredesiniz ya?
Ben aşağıdayım. Cadı var burada. Tavuk var. Gelmek ister misin? Ağlıyor tavuk.
The witch is getting mad.
Lan nasıl? Cadıya, ha cadıya giden yol orasıymış, anladım.
Aa, Aslı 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 Aslı.
Ne oldu? Da var, gel.
Balığı kaçırdın ya.
Aa, obsidyen oluşturmuşsun.
Help me.
Kendimize yardım edemiyoruz, sana nasıl yardım edelim?
Cover me.
Huu, tek attılar Spitter'a. Nereden döküldü su?
Şu düğmeye bastım.
Evet.
Duvarda düğme var. Ondan sonra buradaki mekanizmadan hop puf.
Çok güzel mekanizma yapmışlar yalnız. Louis önden git lan. Enayi. Oha, havada öldürdü Hunter'ı.
Charger seni görmediğimizi sanıyorsan görüyoruz kardeşim. Charger saklambaçta çok kötüymüş. Onu öğrenmiş olduk. Ne var? Can var.
Grab some first aid.
Lan!
Ee,
Lan!
Help!
Oh Louis eyvallah.
Hold up, I gotta heal.
bir şey diyeyim mi? Tank sesi duyuyorum.
Efendim. Geldi çünkü. Çık oradan. Ya da tamam. Öldü.
Reloading. Got him.
Lan.
Şimdi de Hunter. Yol var. Ama Charger ve Boomer var.
Reloading.
Charger'a dikkat edelim. Güzel.
Killer shot.
De.
Tamam. Tam atılacakken öldürdüm. Aha bu güvenli oda işareti.
Bakalım.
Aha buldum. Güvenli odayı bulduk.
Louis geçmiş içeride bekliyor bizi.
We need to get moving.
Ha.
Hadi Francis. Hadi.
Hadi Francis. Bu yıl yapabilirsin.
Come on, come on, everyone in here!
Lan gel. <laughs> Ya.
Lan.
Hunt got him. Lock the door. Killer!
Değişik bu ya. Francis yemin ediyorum çok değişik bir insan.
Evet. Ben de gideceğiz sanırsam.
Ben de şu ilerideki kısma bir bakayım. Niye klasik şarkı çalmaya başladı? Zombi katliamının ortasındayız ve şu an normal şarkısı çalıyor Minecraft.
It's not gonna get any better, you know.
Burası nereye gidiyor ya? Sanırım The End'e gidiyor.
Bir sonraki yer taptan bakınca şey gibi gözüküyor.
Nedir?
Evet.
Biz Herobrine'ı sanırım onunla karşılaşacağız. Herobrine bence son boss.
Ya da şey de olabilir. Aslı bana bir şey yapsana, bir ateş etsene tepemden. Ateş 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 ateş.
Lan.
E.
Mermi bitti.
Aa, burayı da modellemişler Aslı.
Aa! Aa sen bunu biliyor musun? Bu animasyoncu. Minecraft şarkılarını animasyonluyor. Onu eklemişler. Slamakov da var demek oluyor olabilir.
Aslı buldum.
Neyi?
The end. Bir tane eksiğimiz var burada.
The End'in içinden geçip o zaman Nether'a gideceğiz.
Onu.
Yolu şuradan gösteriyor.
Şurada bir yol var.
Ok işareti buradan gösteriyor. Suya atla. Plan ver.
Ana suyun içinde yüzdü lan daha demin zombi.
Aa!
Hihi. Lan.
Herobrine.
Herobrine.
Nereye gitti? Güvenli oda.
Aslı.
Aa Nether'a...
Herobrine.
Sanırım bize bakıyor. Yani bakın benim şimdi evrenime geçeceksiniz. Bakın size ne yapıyorum demek istiyor. Bedrock'tan inşa etmiş her yeri.
Are kicking ass!
Şuna bak. Nether Kulesi mi diyor? Fortress. Fortress kale demek.
Port.
Nether Kalesi. Bu bölümde Nether... Aa, Herobrine gitmiş. Bu bölümde Nether Kalesi'ne gidiyoruz. Ve Herobrine gitmiş. Oradan geçiyoruz.
Pigmenlerimiz var burada.
Bir sürü pigmen var. Allah'tan buradaki pigmenler Minecraft'taki gibi değil.
Aslı.
Hadi kırmaya çalış.
İçinde ne yazıyor?
Lever yapacakmışız. Houston and
Bunun içindeki eşyaları da diyor ki lav barikatının oraya götür diyor. Demek ki barikat var, yolumuzu kapayacak. Bunlar bir tek Minecraft'la alakası olmayan şeyler.
Reloading!
Aha, Herobrine vardı. Gitti. Lan Herobrine ne yaptın?
Incoming!
Şerefsiz. Herobrine Ghast'ın ateş etmesini sağladı galiba. Yoksa sen mi yaptın? Sen yapmadıysan eğer ben Herobrine'i gördüğüm için öyle bir şey oldu.
olabilir. Tank ses duyuyorum desem ne dersin?
Doğrudur, olabilir. Evet, ben de duyuyorum şu an. Geldi. Buradaki tank böyleymiş.
Benim önümde.
Grenade!
Kaç!
It's over here.
Benim önümdeymiş. Kaç?
Watch out! Grenade! Behind you! I'm reloading.
Aha, yere düştü. Yere atladı. Lava atladı, öldü lavda. <laughs> Deli.
Değil. Bu tarafta değil mi yoksa?
Ah, yapmamalıydım bunu. Lan hayır.
Halledersin ya.
Ölüyorum.
Güveniyorum sana.
Öldüm.
Lan ışınlansanıza salak botlar. Sizin yapacağınız şey.
Seni izliyorum. Senin gözünden izliyorum şu an. Aa, ben varım. Buldum beni, kurtarın. <laughs> Yaşasın.
Thanks.
Dur hemen eşyalarımı almaya gitmeliyim.
Francis!
Ne oldu?
Francis! Ne diyor?
Önce buraya gidelim. Buraya o craft table'da lever yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Önce lever yapıp oradaki sandığı açacağız.
O zaman geri dönüş yapalım.
Aynen, ondan sonra bir şey yapacağız.
I'm gonna heal you.
Hangi YouTuber ya?
Molotov's over here.
Bunu bilmiyorum. Evet. Buradan bunları aldık. Okey. Oradan gidip onları yerleştireceğiz de.
Aa!
Lan! Eyvah! Bu nasıl oldu lan? Buran!
Hı.
Beni lavın içinden çekti Smoker. Lavın arkasından çekti.
Buradan mı?
I'm gonna need these.
Lavın içine girip öldüm. Nasıl olabilir bu? Tamam, şimdi kesilecek.
Yeah, you better
Baksana, duruyorum orada. Başkası da ölmüş.
Yok yok.
Aa, güvenli oda. Neyse, fazla bir şey kaçırmamışım. Hemen geldik güvenli odaya. Aa, geri geldik dünyaya. Smoker'lar çok fena ya. Yine botlar bizden üstün üstünlüğü kazanıyor. Diyor ki okyanus tehlikeli, fazla açılma diyor. Ne alaka okyanusla burası? Ha, okyanus dediği buymuş demek ki.
Terse cevap vereceğiz de.
Weapons here.
Eğer biri beni duyuyorsa alsın diyor. Tele şeyi kaldırsın diyor. Diyor ki kim olduğumuzu merak ediyorsanız biz bir grup balıkçıyız diyor. Balık tutmaya mı ne açılmışlar? Şey diyor ki oraya gelirsek sizi de kurtarırız yanımızda. Sadece oraya hayatta kal kal kalarak gelmemiz gerekiyor diyor. İşte silah gücü olan, savaş gücü olan herkes kabulümüz diyor. Başlatıyorum.
Hello.
Başla.
on dakikaya geliyoruz diyor.
Let's go.
Diyor ki etrafı temizleyin diyor zombilerden. Son kalan tek kişilerden siz olabilirsiniz diyor. Yani siz son kalanlardan olabilirsiniz diyor.
Lazer nişangah.
Oha nereme gel çıktın deli. Eyvah. Dur0nK. Nereden geliyor?
Evet.
Nerede?
Burada.
Grenade! I'm reloading.
Şarjör bitti.
Geliyor.
Reloading.
Öldü.
Kendimi karanlığa kapattım.
Ya oraya durma.
Bizim botlar halleder ya.
What is that zombie doing to him?
Ha halleder.
Got him. I know we gotta move, but I gotta heal you.
Tank geliyor.
Tamam.
Nerede? Oo suda.
Tamam.
Look! Reloading.
Öldü. Hemen mermi al.
Hadi ben.
Reloading.
Geldi mi?
Aa, geldi.
Nerede?
Solda.
Buraya geliyor. Limana geliyor.
Sudan nasıl yürüyorlar lan bunlar?
<laughs> Güzel bir soru. Çabuk atla. E kurtarma ekibi var da adamlar yok. Gemiyi kimler sürüyor? Hayaletler mi sürüyor?
Uçan Hollandalı.
<laughs> Uçan Hollandalılar sürüyor. Aha deniz feneriymiş lan orası. Deniz fenerini hiç fark etmedim bile.
Evet. Ben girip baktım yani. Bu son bölüm müydü?
Sağ kalanlar kaçtı mı? Son bölüm müymüş? Vay be son bölümmüş. Ne kadar sürmüş bakalım mı?
Yo. Dördüncü bölümdeydik biz.
bir saat on üç dakika.
Aslı tava bassana bir.
Evet değişik. Neyse bas, bas bir. Ana menüye mi atacak bakalım devamı var mı? Minecraft Evolution haritası var. Bu haritadan sonra. Mycelium adasından sonra. Hadi ona girelim. Bak bu haritaya girmedik mesela. Bu haritaya sokmadı bizi.
Evet. Hadi başla.
Bakalım bu harita neymiş. He sanırım bunda Steve'in nereye gittiğini gösterecek.
Hmm.
Başta gidiyordu ya.
Olabilir.
Ready for this?
Neredeyiz?
Aha.
<laughs> Steve?
Indev altı Feb iki bin on
<laughs> Oha!
Alfa bir sıfır dört. Ha sanırsam e, Minecraft'ın çıkış sürümlerini göstermiş.
O sürümlerde mi oynamış acaba bu oyunun yapımcısı?
Alfa bir sıfır altı olabilir. bir sıfır altı varmış.
Oynadığı sürümleri gösteriyor.
Alfa bir bir birde pusula gösteriyor şu anda.
<laughs> Ev aynı yalnız. Ev aynı ev, sadece gelen şeyler değişiyor.
Hı hı. bir iki sıfırda güneş saati artı olarak
Nedir? Gaz.
Nether portalı.
Sonra şu ışıklı bal kabakları.
Gaz mı? Ne gazı?
Evet. Sağda gaz var.
Okay, let's do it.
Oo. Onu görmedim. Sol tarafı gördüm ben.
Kocaman oğlum. Nasıl görmedin?
<laughs> Sağa hiç bakmadım ki dönüp.
Burada ne var?
Beta bir sıfırda
Elinde yumurta var.
yumurta gelmiş bu sürümde herhalde.
Aynen, yumurta gelmiş.
Beta bir iki sürümünde e, renkli.
Aa, farklı renklerde yünler gelmiş. Ve kek gelmiş.
Hı.
Bak kek.
Arkada evet.
Ak, şu ağa, akça ağaç gelmiş.
Sol tarafta bir de ağaç da var.
Kayın ağa, yok kayın ağacı değil bu. Akça ağaç değil mi bu?
Olabilir. Tak gelmiş. Kızıl taşları gelmiş bir.
Redstone şeyleri. Güller.
Hı hı.
Başka bir şey var mı? Gelen yok gibi. Meşale gelmiş. Redstone meşalesi.
Aa köpek var bir dört. Beta bir dörtte.
Köpek ve kurabiye gelmiş. Güzel. Bakalım sonunda ne olacak?
Aha.
Yağmur gelmiş.
Yağmur
Böyle minecart eklenmiş galiba.
ve şey hızlandırıcı. Manikart ve e, hızlandırıcı var bir de.
Hızlandırıcı aynen. Normal raylar. Onlar eklenmiş. Burada ne eklenmiş?
Aa,
Çimler eklenmiş.
animasyon var. Animasyon var.
Nerede?
Steve'de. Demin portalın içindeydi.
Demin de mesela Steve sen orada çok hızlı koşup gittin ama Steve şuraya meşale koyuyordu.
Reloading.
Aa, şey eklenmiş.
Demin makas, makas değil de başka bir şey vardı elinde daha demin.
Makas, bir de şey eklenmiş. Dispenser, ha, dispenser eklenmiş. Aa, zehirli şey eklenmiş.
Aa örümcek.
Enderman. Al, o elmas kılıç, ku ekle, şey eklenmiş. Mineshaft eklenmiş bak. Böyle chestler eklenmiş galiba.
Evet.
Demir yerler eklenmiş. Şu çatıdan eklenmiş. Gümüşcün, karpuz eklenmiş. Çimenlerin şeklini değiştirmişler.
Aa merhaba. Oğluş. Merhaba.
Aa, erkek değil o bu arada. Dişi biliyorsun değil mi?
Bir. Hı?
Ender Dragon. Oo, bütün güncellemeler bir sıfır güncellemesinde gelmiş. Oyunun sonunu demek ki bir sıfır güncellemesinde belirlemişler.
Evet. Ne diyor?
O değil de Ender Dragon'un ön bacakları nerede?
Thank you Mojang.
Ön bacakları yok.
Ee,
Mojang C dört on sekiz. Bu oyunu yaptıkları için çok teşekkür ederim diyor. D J Lukins, L T ve Crafted Movie ekibine çok teşekkür ederim demiş.
hmm.
Büyük teşekkürler demiş. Burada da onların kullandığı skinlerini koymuş sanırım.
Team O. Aa yatak var.
Yaptık. Sağ kalanlar kaçtı.
Hadi iyi geceler. Sağ Hadi iyi geceler.
<laughs> Güzelmiş ya, haritayı sevdim.
Evet.
Harita güzeldi. Eğlenceli bir harita.
beş dakika.
Eğlenceli bir haritaydı bence. Güzel, değişik bir haritaydı. Ben beğendim açıkçası.
Modlarımıza bir bakalım. Dönüşümde Creeper'ımız var. Realizm modunda şeyle savaşıyor.
<laughs> Weather değil mi bu? Weather. Yok. Neydi lan? Adını unuttum. Öyle bir şeydi.
Şey var.
Kapışma modunda şey, Hunger Games.
Direniş bölümünde e, Hunger Games.
Temizlik, benzin.
Temizlik modunda
Tek oyunculuğa böyle bir şey koymuşlar. Senaryo modu da Super Rangers.
Has Game.
<laughs> Power Rangers.
Power Rangers. Power Rangers S P D.
Güzel bir moddu. Oynamanızı öneririm eğer oyununuz varsa.
Evet.
Oynayabilirsiniz. Değişik. Hikayeli böyle değişik türlü harita var.
Hı hı.
Birazcık girseniz zaten atölye kısmına hemen ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Atölye kısmına buradan erişebilirsiniz. Sen ne düşünüyorsun harita hakkında? Ben beğendim açıkçası.
Ben de beğendim.
on üzerinden on veriyorum ben. Kaç veriyorsun?
Ben de.
İyi oyladık haritayı. Güzeldi harita. Emek verilmiş.
Evet.
Hatta bu harita iki bin on beş mi? Kaç yılında yapılmıştı bu harita? O yılların birinde yapılmış olması lazım. Hatta ben bu haritayı ilk Han var ya, Han Kanal. Ben ondan izledim ilk bu haritayı. Han Kanal'dan izleyip öğrendim bu harita, böyle bir haritanın var olduğunu. Şimdi ilk kez kendim oynayabildim. Tabii onun hepsini izleyememiştim videonun. Kendim oynayınca tabii daha güzel oluyor. Daha ayrıntılarını görebiliyorsun. Daha istediğin modları kurabiliyorsun. Daha güzel oluyor. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun.
Evet.
<laughs> Daha bunun editi var, <laughs> şeyi var.
Evet. Doğru diyor.
Ne?
Benim editim yok. <laughs>
<laughs> O canlı yayındaydı. Neyse, ben bu kadar yani. Bu kadar yeter. Bu, bu seferki Left four Dead videosundan bu kadar.
Evet.
Sonraki videoda görüşürüz.